Ramazan'ın ilk günü. Duygu ve düşüncelerinizi alayım. Şöyle başlayayım. Dayı.
Sağlık, esenlik, mutluluk, özveri.
Ben ne demiştim?
Sizi seviyorum.
Tamam.
Ben akşam
Okey. Yengeciğim.
Kalbini veriyor size. Senin adına söyleyeyim dedim.
Dayı, yenge dedim bak. Sen yenge misin?
Çok seviyorum. Böyle bir aileye gelin geldiğim için çok mutluyum.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Müslüman alemine.
Hayırlı Ramazanlar.
Anneanneciğim, duygu ve düşünceni alalım.
Allah herkesten razı olsun. Dünyalar bizim oldu. Çok şükür elhamdülillah.
Aynen.
Ben değil mi?
Evet.
Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Nice güzel sofralarda buluşmak dileğiyle.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar.
İnşallah amin. Allah razı olsun. Teyzoş, senin de duygu ve düşüncelerini alalım.
Efendim canım. Allah dirliğimizi birliğimizi bozmasın. Hep böyle beraber neşeli mutlu olalım.
Amin. İnşallah ya. Çok güzel oldu. Allah razı olsun. Enişte.
En kötü günümüz böyle olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Teyzoş.
Allah razı olsun hepimizden. Hepten. Anamdan da Allah bin kere razı olsun.
Aynen.
Anama Allah uzun ömür versin.
Amin inşallah.
Allah herkesin Ramazanı mübarek olsun. Allah tekrardan nasip etsin.
Amin. Seni de alayım.
Dayı sarma dokundu.
Annem.
Vallahi ben konuşamayacağım herhalde.
Niye duygulandın mı?
Rahatsızım, rahatsız.
Geçen yıl dedem vardı, bu yıl yok. Kıymetini bilelim. Geçen yıl dedem vardı, bu yıl yok. Lütfen kıymetini bilelim birliğimizin, beraberliğimizin.
Giden gidiyor.
Aynen.
Neden gideri belli, yeni mi geldiniz yoksa?
Tövbe yarabbim. Giden gidiyor dayı. Kıymet bilelim.
Teyze şeye sormadım Melda.
Aha teyzem evet duygusal topik.
Melda, duygu ve düşüncelerini.
Evet gençler.
Meralimo.
Bugün hem hüzünlü bir gün hem de güzel bir gün, ailemle çok güzel bir vakit geçirdik.
Evet.
Ailem var olsun, aşiretimiz her daim.
Amin.
İnşallah birliğimiz hep birlikte daim olur.
Evet evet.
Meloş'un düğününe inşallah çok.
Senin duygu düşüncelerini alayım. Gel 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 gel.
Ben
<laughs> Alayım ya, hatıra kalsın. Ramazan ilk gün.
Çok mutluyum. Oruç Oruç tuttum ben.
Sırası Fazilet ablama.
Oruç tuttum ben. Ortam, atmosfer.
Ortam, atmosfer.
Kesinlikle.
İftar geçirdik.
İyi ki varsınız.
Evet, iyi ki varsınız.
Seviyorum sizi. Gerçekten seviyorum.
Darısı Bize Fazik ablamın, Fatikimin düğününe, çocuklarına.
Amin inşallah. Aşiretimiz var olsun. Bir de içeriye gidelim.
Sen içeri git.
Elim yanıyor.
Ya.
Sadece şurasında bir damla aktı Hümeyra anında.
Ay babaanne.
Anneanne canım ya.
Çok şükür.
Sen hem çay?